Efendim merhaba. Gazete Arkeolojisi'ne hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Malumunuz bugün 10 Kasım. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. 85. ölüm yıl dönümünü yad ediyoruz birlikte. 85. ölüm yıl dönümünde dünyanın sayılı liderlerinden birisi olan, gerek askeri, gerek stratejik, gerekse de siyasi anlamda dünyanın sayılı komutanlarından ve liderlerinden, öncü devrimcilerinden birisi olan Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz efendim. Aslında 10 Kasım sadece, yani Atatürk'ü yad etmek için sadece 10 Kasım yetmez. Örneğin Cumhuriyet'in ilk yıllarında bile 1938 yılında vefatının ardından gelen süreçte bile bir hafta o Atatürk'ü anma törenleri düzenlenmiştir. Birazdan daha da detaylandıracağım bu konuyu. Yani aslında sadece bugün değil, içinde bulunduğumuz bir hafta boyunca Mustafa Kemal'i anma ve yad etme haftası içerisinde bulunuyoruz. Kıymetli bir haftanın içerisinde bulunuyoruz. Kıymetli bir günün 85. yıl dönümü, kıymetli bir hadisenin 85. yıl dönümünü birlikte yaşıyoruz. Ben de bu münasebetle bu hafta sizlere 10 Kasım 1938 tarihinin ardından gelen süreçte işte Mustafa Kemal Atatürk için yapılan bu kıymetli devlet törenlerinden bahsedeceğim. Ve bu devlet törenlerinin işte gazetelere yansıması, çeşitli gazetelere manşet olarak nasıl yansımış, bunu biraz detaylandırmak istedim. Bu gazeteleri tararken böyle çok üzerinde durulmayan ilginç ve enteresan detaylara rastladım. Ben de bu detaylardan oluşan bir gazete arkeolojisi bölümü çekmek istedim. 10 Kasım özel bağlamında değerlendirilecek bir gazete arkeolojisi bölümü hazırlamayı planladım sizler için. Umarım başarılı olmuşumdur ve umarım bu videoyu beğenirsiniz. İzninizle o zaman konuyu fazla uzatmadan direkt konuya girizgah yapmak istiyorum. Bu hafta sizlere Atatürk'ün ölümünün ardından o büyük izdihama neden olan törenle ilgili dönem gazetelerinden kıymetli anekdotlar topladığımı ifade etmiştim az evvel. Örneğin 10 Kasım Mustafa Kemal Atatürk bildiğiniz üzere, hepimizin bildiği üzere 10 Kasım 1938 tarihinde saat 9'u 5 geçe vefat etti. Ve bu zaten tarih Önemli bir tarih ve önemli bir zaman dilimidir 9'u 5 geçe. İşte her sene kıymetli bir şekilde saygı duruşuyla anılan bir zaman dilimidir. Vefat ettiğinde dolayısıyla kendisi Dolmabahçe Sarayı'ndaydı. Yani İstanbul'daydı. Vefatının ardından gelen süreçte kısa bir süre sonra hayatının son deniz seferine çıkacak Mustafa Kemal Atatürk. Önce Zafer Torpidosu isimli bir gemiye bindirilecek naaşı, sonra da Yavuz Zırhlısı'na aktarılacak. Yavuz Zırhlısı aslında bizim tarihimizde öncesindeki süreçten de çok yakından bildiğimiz bir zırhlı. Nereden biliyoruz diyecek olursak, Birinci Dünya Harbi'nin ilk yıllarında bildiğimiz üzere iki Alman gemisi Osmanlı sularına sığınıyordu. Bunlardan birisi Goben, diğeri de Breslav'du. İşte bu gemiler içerisinde Goben olanı daha sonra Yavuz adını aldı. Ve bu Yavuz işte Mustafa Kemal'in bu son deniz yolculuğunda taşıyacak olan Yavuz aslında Goben zırhlısı. Doğal olarak, yani kısacası Atatürk'e son yolculuğunda da eşlik eden bir zırhlı olarak tarihe geçecek Yavuz zırhlısı. Bu da Türk denizcilik tarihi için önemli bir anekdot ve önemli bir detay. Örneğin 22. Teşrin, yani 20 Kasım 1938 tarihli sayısında Tan gazetesinin ilk sayfadan bu Atatürk'ün deniz yolculuğuna dair çok kıymetli resimler paylaşmış ve çok kıymetli işte o deniz yolculuğunda yaşananları yansıtan güzel fotoğraflar paylaşılmış Tan gazetesinin bu sayısında. Yani 22. Teşrin 1938 tarihli sayısında. Bunları da zaten buraya ekliyorum bu resimleri. Yani gazetenin o sayısının ilk sayfasını da buraya ekleyeceğim. Bu resimleri siz de göreceksiniz yani efendim. Bize Atatürk'ün son deniz yolculuğu ile ilgili kıymetli bilgiler veren bir görseller, kıymetli bilgiler veren bir gazete sayısı olarak karşımıza çıkıyor. Bu resimde işte naaş hem zafer bu resimlerde daha doğrusu naaş, Atatürk'ün naaşı hem zafer torpidosunda ayrı olarak değerlendirilirken hem de Yavuz zırhlısı üzerinde görülüyor. Devam edecek olursak, başka bir gazeteye bakacak olursak 11 Kasım, yani 11 Teşrin-i Sani, 2. Teşrin 1938 tarihli Son Posta gazetesi manşetten şu haberi geçiyor. Onun arkasından yalnız Türk yurdu değil tüm dünya ağlıyor manşeti yer alıyor. Yani bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün sadece Türkiye sınırları içerisinde, Anadolu sınırları içerisinde ve yurt genelinde bir tepkiye karşılık gelmediğini, dünya çapında, uluslararası ve küresel anlamda da bir yas ilan edildiğini, bir tepki verildiğini gözler önüne seriyor bu manşet. En altta köşede kıymetli bir haber var. Millet Meclisi bugün toplanarak yeni Cumhur Reisini seçecek diyor burada. Böylece bu haberle birlikte şunu görüyoruz biz. Mustafa Kemal'in ölümünün ardından yani direkt hemen birkaç gün sonra, hatta bir gün sonra 11 Kasım 1938 tarihinde hiç şey yapmadan, yani böyle yani şeye bırakılmadan, riske bırakılmadan direkt ilk yapılan hamlelerden birisi yeni Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi. Ve yeni Cumhurbaşkanı da tabii ki Mustafa Kemal'in de belki de hayatta yaşarken isteyeceği şekilde millet iradesiyle, Millet Meclisi'nin vereceği kararla belirleniyor. Ve yeni Cumhur Reisi zaten İsmet İnönü olacak bildiğiniz üzere. Yani en ufak bir otoritesizliğe taviz verilmiyor. Otorite kaybına taviz verilmiyor Mustafa Kemal'in ölümünün ardından. Bu da bunu çok açık bir şekilde gözler önüne seren bir haber manşeti efendim. Daha ilginç haberlere gelecek olursak, örneğin 19 2. Teşrin 1938 tarihli Haber Akşam Postası gazetesinde, yani 19 Kasım 1938 tarihli Haber Akşam Postası, ismi öyle geçiyor gazetenin. Haber Akşam Postası gazetesinde yine çok ilginç bir haber var. Haber şu manşetle gazetede yer bulmuş. Dolmabahçe'deki müessif hadise izdihamda 11 kişi ezilerek öldü diyor. Yani Atatürk'ün ölümü sonrasında gerçekleşen o insan seli şeklinde fotoğraflara yansıyan işte bir şey, insanların sokaklara döküldüğü bir anma töreni vardır. Naaşın işte böyle omuzlarda taşındığı bir tören vardır bildiğiniz üzere. İşte bu törenler sırasında yaklaşık olarak 11 kişinin öldüğünün bilgisini veriyor bize. O izdihamda, o arbedede yaklaşık olarak 11 kişinin öldüğü bilgisini veriyor bu gazete manşeti bize. Peki bu 11 kişi içerisinde o 11 kişinin isimlerini de yazmışlar haberde. İlginç bir isim var. Anekdot olarak ifade etmek istediğim. Bu ilginç kişi, işte ölenler isim isim haberde zikredilmiş, ifade ettiğim gibi bu isimlerden bir tanesi de ilginç bir şekilde Topkapı'daki Arpa Emini Yokuşu sokağında Abdülhamit ismi geçiyor. Yani 50 yaşında Abdülhamit isimli birisi Topkapı'daki Arpa Emini Yokuşu sokağında Ezilerek ölmüş. İzdiham sırasında, yaşanan arbede sırasında ezilerek ölmüş. Bu da tarihin bir cilvesi olarak karşımıza çıkıyor. Atatürk'ün cenaze merasimi sırasında ezilerek ölen bir Abdülhamit var yani. İlginç bir anekdot olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebepten dolayı ben de bu videoya eklemek istedim ve altını çizmek istedim. Çünkü fazla altı çizilmeyen ve üstünde durulmayan bir anekdot. Benim de karşıma yeni çıktı zaten. Ben bilmiyordum mesela bunu. İşte kimlerin öldüğünü falan. 11 kişinin öldüğünü ben de yeni öğrendim araştırmalar yaparken. Yine başka bir önemli bilgiyi 16 Teşrin-i Sani 1938 yani 16 Kasım 1938 tarihli bir dönem gazetesinden görüyoruz. Dönem gazetesinde buluyoruz. Bugün biz her ne kadar 10 Kasım'ı bir milli yas günü olarak ansak da aslında Atatürk'ün ölümünün ardından yayınlanan hükümet kararnamesine göre 21 2. Teşrin yani 21 Kasım günü Milli Matem Günü olarak ilan edilmiş. Kurun gazetesinin bu haberine göre 21 Kasım'ın önemi nedir? Niye böyle bir karar alındı diyorsanız peki, yani neden böyle bir haber var diyorsanız <clears throat> bunu irdeleyecek olursak 21 Kasım'ın şöyle bir önemi var efendim. 21 Kasım 1938 tarihinde devlet töreninin yapıldığı tarih olduğu için biliyorsunuz bir de yani Ankara'da sadece İstanbul'da ölüyor Atatürk ama cenazeyi deniz yoluyla önce İznik'e, oradan da <clears throat> Ankara'ya taşıyorlar. Bayağı karayoluyla. O nedenle kıymetli bir tören düzenleniyor. Bu törenin de düzenleneceği, resmi devlet töreninin düzenleneceği tarih 21 Kasım tarihi olacağı için 21 Kasım tarihini de milli bir yas günü ilan etmiş. Hükümet kararnamesiyle edilmiş yani bu dönemde. Doğal olarak sadece Atatürk'ün öldüğü gün 10 Kasım 1938 tarihi Türk milleti için bir milli yas tarihi değildir aslında. 21 Kasım 1938 tarihi de çok önemli ve ehemmiyet arz eden bir tarihtir. Yas, milli matem günü olarak değerlendirilmesi açısından. Bunun için bunu önemli bir anekdot ve önemli bir detay bilgi olarak gördüm ve videoya eklemek istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Yani 21 Kasım'ı da unutmamalıyız. 10 Kasım'ı yad ederken bu da bize bunu gösteriyor. 15 2. Teşrin 1938 yani 15 Kasım 1938 tarihli Son Posta gazetesinde yine ilginç bir haber karşımıza çıkıyor. Haberin biraz detaylarına baktığımızda, haberin başlığına baktığımızda zaten bütün detayları biraz anlıyoruz haberin içeriğini de. Büyük milli kahraman nereye gömülmeli yazıyor haberin başlığında.
Dönemin ileri gelen aydınları Atatürk'ün mezarının nerede yapılması gerektiğini, yani Ankara'nın neresinde olması gerektiğine yönelik kıymetli görüşlerini belirtmişler. Bu gazete haberine göre, Son Posta gazetesinin bugünkü haberine göre bu aydınlar arasında pek çok tabii ki farklı görüş belirtenler var. En çok üstünde durulan nokta Ankara Kalesi. Örneğin dönemin ünlü ressamlarından birisi olan karikatürist, önemli karikatürleriyle de ünlüdür. Cemal Nadir mesela Ankara'yı tamamen gören bir yere gömülmesi gerektiğini düşünüyor Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bu Ankara'yı tamamen görebileceğine, göreceğini düşündüğü yer de Ankara Kalesi. Onun için Ankara Kalesi'ne gömülmesi gerektiğini belirtiyor. Ama tabii ki farklı görüşler de var. Çok ilginç görüşler de var. Örneğin dönemin yine kıymetli hukukçularından birisi olan Ali Fuat Başgil, Atatürk'ün naaşının, yani işte tabutunun Güven Park'taki emniyet anıtına gömülmesi gerektiğini, merkezi meydan bir yer olduğu için Güven Park'ta, bugünkü Güven Park'ta bulunan emniyet anıtına gömülmesi gerektiğini belirtiyor. Yani Atatürk'ün ölümünün ardından gelen süreçte birkaç gün sonra bile nereye gömüleceği önemli bir soru işareti olmuş, önemli bir tartışma konusu olmuş ve bu yönde çeşitli fikirler beyan edilmeye başlamış. Bu gazete manşeti de bize bunu gösteriyor efendim. Büyük, büyük ölüler için matem gerekmez. Onları fikirlerimizde ve kalbimizde yaşatmak gerekir. Zaten dünya tarihine yani 100 yılda, hatta 1000 yılda gelen Mustafa Kemal Atatürk gibi liderler asla ölmez, fikirlerde yaşar. Yani biz yaşadıkça, eserleri yaşadıkça, Cumhuriyeti ve bütün devrimleri yaşadıkça, işte bütün ilkeleriyle, bütün inkılaplarıyla özümsenerek yaşatıldıkça Mustafa Kemal hiçbir zaman ölmez ve hiçbir zaman da ölmeyecektir. Bu bağlamda 10 Kasım 1938 tarihi aslında Mustafa Kemal'in fiziki olarak bu dünyadan göç edişinin yıl dönümüdür. Yoksa kendisi her zaman için zihnimizde ve belleğimizde yaşıyor. Okuduğumuz her kitapta, izinden şaşmadığımız her günde Mustafa Kemal yeniden doğuyor. Hiçbir zaman ölmedi efendim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. 10 Kasım Mustafa Kemal'i anma gününü saygı ve minnetle yad ediyorum efendim. Sevgilerimle, saygılarımla.